Evet arkadaşlar, bugün e, tatile geldiğimde bahçemizi size göstereceğim. Hanginin hangi bitki olduğunu, ne yapacağımızı size söyleyeceğim. Ama arkadaşlar galiba önceki videomu beğenmediniz. Hiç kimse abone olmamış. Sevgi zamanında kaldım. Lütfen biraz abone olun. Daha yeni başladım. Plaket almak istiyorum. Evet arkadaşlar, buradan başlayalım. Buradaki e, dördü de arkadaşlar domates. Şu ikisi de domates arkadaşlar. Bunlar biber. Arkadaşlar bunlar yanlış söyledim. Bunlar bu dördü. Şu ikisi domates, şu dördü e, patlıcan. Şunlar biber arkadaşlar. Patlıcanları bir, bir hafta falan sulamamanız gerekiyor diyebiliyorum ben. Ee, burada salatalıklarımız var. Onlar küçük daha. Evet arkadaşlar, bunları ben fasulye yetiştirmiştim. Ama arabada buraya getirirken arkadaşlar işte bu hale geldiler. Onları canlandırmaya çalıştık ama büyük ihtimalle şuradaki tam şuradaki gömülü yer, e, gömülü yerdeki şeyimiz gibi o da gidecek. Domatesimiz gibi bence o da gidecek. İşte burada da fasulyelerimiz var. Evet arkadaşlar, e, bir de ben bir de burada tavuk alacağımız için tavuk kümesinin tabanını yaptık arkadaşlar. Onu size de göstereceğim. Bu da tavuk kümesimizin tabanı. Şurada arı kovanları, arı kovanı var. Köyde yılan varmış. Arkadaşlar bu video burada bu videoda burada bu bu videoda burada bitiyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.